Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BIST iletişim. İletişim sektöründe güncel görünüm bu şekilde. Trend desteği on beş Ekim iki bin yirmi dörtten gelen bir trend desteği. Burada desteklerini alarak yukarıya doğru gidiyor. Şurada kısa vadeli bir destek oluşabilir yani şu şekilde. Ee, şurada bir dip, ikinci dip ve üçüncü şu şekilde. Yani buralarda tekrardan bir dönüş gelirse bir destek görevi görebilir. Kaçtan geçiyor? iki bin dört yüz on seviyelerinden geçiyor. iki bin dört yüz on seviyesi ara. Ana ise şu bölgeler iki bin iki yüz yirmi dört seviyeleri, e, ana destek bölgesi. Bu kanalın üzerinde kaldıkça iletişim sektöründe orta ve uzun vadeli yükselişler devam ama kısa vadeli satış baskısı altında kalabilir. Her yükseliş tepki yükseliş olarak kalıyor. iki bin altı yüz otuz sekiz birinci direnç, ikinci direnç ise iki bin sekiz yüz otuz iki puan seviyesinden geçiyor. Şimdi buradan bir de neye bakalım? Buradan önce Turkcell'e bakalım. Turkcell'deki son görünüm nedir? Şimdi burada Turkcell'de şu bölgede desteklerini alıyor. Bakın yirmi dört Mart iki bin yirmi beş, yedi Nisan iki bin yirmi beş, on yedi Nisan iki bin yirmi beş, altı Mart ve beş Mart bu bölge. Yani seksen altı T L'den geçiyor bu bölge. seksen altı T L bölgesine ve altına hafif sarkma gelince hemen e, boğalar devreye giriyor. Hisseyi yukarıya sürüyor. Önündeki direnç doksan dört T L'ydi. seksen altının üzerinde kaldıkça hedef doksan dört T L'ydi ve doksan dört T L'nin üzerinde kapanışı da verdi ve burada da kalmaya devam ediyor. Burada da doksan dört T L üzerinde kaldıkça da önünde iki tane hedef mevcut. yüz bir ve yüz on. yüz ondan sonra da yeni hedefler e, gündeme gelebilir e, Turkcell'de. E, şu an için teknik olarak kısa vadeli e, seviyeleri bunlar görünüyor. Şimdi buradan T T Com'a gidelim. Türk Telekom'da aslında Türk Telekom biraz da şeyden e, nasıl diyeyim, Turkcell'den biraz daha fazla kazandırdı. Yükselişi daha güzel oldu onun. Evet, burada üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamanın altında hiç kalmıyor buralarda. Ya buralarda kalmıyor ama şöyle bir durum var. E, hisse yukarı yönlü de ne yapıyor? Gidemiyor. En son şurada bir patlama oldu. Tüm hareketli ortalamanın üzerine geçti elli iki liralarla ve yükselişi hızlandırdı. Nerede satış yedi? Gördüğünüz gibi Fibonacci altın oran sayısı bir iki yüz yetmiş iki seviyesi altmış bir seksen beşten satışı yedi ve elli beşten de düzeltmesini aldı. Şimdi kısa vadeli destek olarak elli altı lira ve altından da Kaç T L olarak geçiyor? Şu bölgeleri geçiyor. elli üç lira. elli altı ve elli üç bölgeleri destek seviyeleri olarak çalışıyor. Şimdi önünde direnç elli sekiz yetmiş üç, on üç günlük hareketli ortalama var. Eğer bu on üç günlük hareketli ortalamaların üzerinde kapanışlar verirse tekrardan o zirve altmış iki seviyesini e, kırar. altmış ikinin üzerinde de zaten hedefi net bir şekilde bir altı yüz on sekiz altmış yedi T L olarak göze çarpıyor. Şimdi buradan bir de Mob T L'ye geçelim. Mobil iletişim. Şimdi burada sert bir yükseliş dalgası gördük. Ee, şurada. Aslında ben bunu analiz, analiz etmiştim daha önce şurada. Yani geçmiş bir grafiğim. Hedefi de gelmiş zaten. Tam o zamanlar analiz etmişim yani. Şimdi burada önemli olan seviyesi şuradan sert bir şekilde bir yükseliş geldi. Tüm hareketli ortalamalarını kırarak şurada dört otuz yediden sert bir yükseliş geldi. E bu sert yükselişten sonra da ne oldu? Bakın e, hissede hedef olarak görünen hedef olarak görünen Fibonacci sıfır yedi yüz seksen altı sekiz yirmi sekiz. Oraya geldikten sonra hissede gıygıylanma başladı bakın. Geldi düştü, geldi düştü, geldi düştü sürekli oralarda bir türlü kapanışı veremedi. sekiz yirmi sekiz üzerinde kapanışlar yaparsa yeniden dokuz otuz üç ve ardından da on bir yirmi sekiz puan seviyesi e, Mob T L'nin hedef noktası. Şimdi burada elli beş günlük hareketli ortalamanın altında tutmaya çalışıyor. Buraya dikkat edin lütfen. elli beş günlük hareketli ortalama eğer aşağı yönlü kırılırsa altı otuz hisse beş elli ikiye kadar satış baskısı altında kalır. Hissede kısa vadeli direnç olarak yirmi bir günlük hareketli ortalamanın altında olduğu için yirmi bir günlük hareketli ortalamamız bizim direncimiz. altı doksan dört seviyesinin üzerindeki kapanışlarda az önce saydığım hedefler gündeme gelebilir. Şimdi buradan birikim varlığa gidelim. Birikim varlıkta güzel bir şekilde yükseldi ve güzel bir şekilde de düştü. Neden? Az önce söylediğim gibi sert yükselişin sert düşüşü olur. Bu kadar basittir. Şimdi burada şurada destek görevini alıyor. Kaç seviyesi? Arkadaşlar burada elli üç T L destek seviyesi. elli üç T L. Şu trend desteğimiz az önce gördüğümüz beyaz çizgi. elli üç T L'nin üzerinde kalması lazım. Kalıyor da elli üçe geldikten sonra tekrardan gidiyor yetmiş dörde. elli üçe tekrar geldi. Burada da tekrardan yetmiş dört seviyesine gitti. Burada da gitti. Burada da gitti. Lakin buranın üzerinde kapanışları vermiyor. Eğer buranın üzerinde kapanışlar verirse artık tamamen şuradaki gap boşlarını yavaş yavaş almaya doğru hareketini başlatır. yüz otuz dokuz seviyesi ve yüz yetmiş sekiz seviyelerinden geçiyor onlarda. Lakin yetmiş dördün üzerindeki kapanışlarda bu seviyeler gelebilir. Şimdi bir de buradan gelecek varlığa bakalım.
Varlık şirketlerinde güzel bir yükseliş oldu. Ee, lakin her hisse gibi sert yükselişin, yine söylüyorum, sert düşüşü olur. Şimdi burada ana destek olarak kırk yedi T L. Bakın. Şu an için konuşmuyorum ben. Şu geçmişte konuşuyorum. Bakın kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi, kırk yedi. Tamamdır. kırk yediyi burada patlattıktan sonra artık haftalık, bugünlük grafik haftalık kapanışı da veriyor burada. Haftalık kapanışı da ellide veriyor. ellide verdikten sonra da hissede ciddi bir şekilde yükseliş oluyor. yetmiş bir T L'ye kadar gidiyor. Şimdi burada elli beş günlük hareketli ortalamasına tutunmaya çalışıyor Gelecek Varlık. elli, e, elli beş günlük hareketli ortalaması da elli sekiz yetmiş yedi seviyesinden geçiyor. Eğer elli sekiz yetmiş yedi seviyesi arkadaşlar aşağı yönlü kırılırsa buraya dikkat edin mutlaka. Baskı elli bir ve kırk sekize doğru derinleşebilir. Buraya dikkat edin. Hissede tekrardan bu yetmiş bir seviyelerini görmemiz için yirmi bir günlük hareketli ortalama altmış bir elli dokuzun yukarı yönlü kırılması gerekiyor. Şimdi buradan bir de Sümer Varlık'a gidelim. Sümer Varlık'ta biliyorsunuz burada banka açacak falan bu tarz haberler falan geldi. Ee, tabii ki de bu net bir şekilde e, kapa düşen bir e, şey değil yani. Burada ne oldu? Tavan serisi. Düşüş, tekrardan tavan. Şimdi burada ne yaptı? Tarihi zirveyi de ne yaptı? Tekrardan geçti. Şu bölge işte. Tamamdır. yüz doksan seviyesi zaten yüz doksanda da kapanışı yapmış. Tarihi zirveye tekrardan gelmiş. Şimdi burada düzeltme hareketine bir bakalım. Bakın. Burada yirmi bir günlük hareketli ortalama net bir şekilde gözünüze çarpıyor değil mi? Satış baskısından sonra yirmi birden döndürüyorlar. Bakın. Zirve tekrardan düşüyor. yirmi birden döndürüyorlar. Bir tavan veriyor. Tekrar düşüyor. yirmi bire kadar geliyor. Tekrardan gidiyor. Tekrardan tabana dönüyor. yirmi bire geliyor ve yirmi birden tekrardan yukarıya doğru dönüyor. Arkadaşlar o zaman şunu söyleyebiliriz biz kısaca. yirmi bir günlük çok kritik. Yani o da kaçtan geçiyor? Sürekli bu taban verdiği için tabii ki de fiyat aşırı derecede oynak oluyor. O da yüz elli yedi T L seviyesinden geçiyor. Eğer yüz elli yedi T L aşağı yönlü kırılırsa burada dikkat etmemiz gereken şey ne? Burada stop olmasını bilmek. Hissede kârı almak, elde tutanlar için söylüyorum. Veyahut da almak için düşünen arkadaşlar bakın burada tabanı veriyor. Hemen tekrardan gireyim tavan tavan. Burada veriyor, tekrardan gidiyor. Bu şekilde olursa alışkanlık haline gelir. Burada ciddi zararlar edebilirsiniz. Buradan bir örnek de e, gösterelim o zaman. Neyi gösterelim? Derlüks. Ne oldu? Şimdi burada hisse bakın buradan kalkıyor. yirmi bir liradan kalkıyor. Tavan yirmi birde düzeltiyorlar. Sonra ne yapıyor?
Bu tekrardan gider diyorlar. Tekrardan yükleniyorlar. Şurada taban tekrardan alıyorlar. Tekrar taban tekrardan alanlar oluyor. Yine gider diye. Burada ne yapıyorlar? Yine gider diye tabanı yedikten sonra yine ve en son burada. Burada da yaptıktan sonra yaklaşık olarak dört tane taban verdi burada. Buradan da üç tane tavan verdi. Bu tavanı verdikten sonra tekrardan kırılıyor. Bakın buralarda hiçbirinde yirmi bir günlük kırılmıyor. Az önce Sümer Varlık'ta anlattığım gibi ta otuz iki liralardan başlıyor. yirmi bir hiç kırılmıyor. Ama burada yirmi bir net bir şekilde kırılıyor. Bakın burada kırılıp hemen ertesi gün üstüne atıyor. Ama burada kırılıyor. Ertesi gün de kapanış veriyor. Ertesi gün dönmüyor. Burada dönüyor ertesi gün ama burada kapanış veriyor. Sonuç olarak kırk bir lira üç yüz yetmiş yedi günlük hareketli ortalamaya kadar zirveden bir düşüş yaşıyor. O da kaç ne kadar eder arkadaşlar? O da yaklaşık olarak yüzde yetmişlik. Yani kırk bir lira. Yani şuralarda alan arkadaşlar hisse yüz yetmiş altıya kadar gitti. Paralar neredeyse üç kat oldu ama e, satmadılar. E, tekrardan hisse ne oldu? Aynı paraya tekrardan gelmiş oldu. Bu tarz hisseler e, genellikle dediğimiz gibi spek hisselerdir. Bugünlük de bu kadar. Herkese borsada bol kazançlar dilerim.